Kahramanmaraş Güreş Eğitim Merkezi sporcuları U on yedi Serbest Erkekler Türkiye Güreş Şampiyonası'nda takım halinde şampiyonluğunu ilan etti. Geçtiğimiz yılda almış oldukları başarıyı tekrar eden genç pehlivanlar, milli takım seçmeleri ve şampiyonalar için ara vermeden antrenmanlarına devam ediyor.
Sivas'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi oldum. on Mayıs'ta yapılacak olan Zafer Turnuvası'nda en iyi dereceyi alıp ülkemizi Avrupa ve dünyada temsil edeceğim.
Geçen hafta yapılan U on yedi Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu oldum. İnşallah Mayıs ayında yapılacak turnuvada Avrupa ve Avrupa Dünya Şampiyonası'nda ülkemi en iyi şekilde de temsil edeceğim. Emeği geçen herkese, bütün hocalarıma, müdürlerime teşekkür ederim.
Sivas'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum. Milli takıma gideceğiz Allah'ın izniyle.
Ee, Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Milli takıma davet edildim. Antalya'da yapılacak Zafer Turnuvası'nda en iyi dereceyi alıp Avrupa Dünya'da ülkemizi en iyi şekilde gururlandıracağım.
Sporcularla yakından ilgilenen antrenörler ise önümüzdeki günlerde olacak turnuva ve şampiyonalarda sporcuların başarı getireceğine inandıklarını dile getiriyor.
İlk önce bu başarının sırrı bir ekip olmaktan geçiyor. Antrenör arkadaşlarımız ve sporcularımız, biz buna inandık. Sivas'ta yapılan U on yedi Türkiye Şampiyonası'nda takım olarak Türkiye şampiyonu olduk ve geçen sene de biz takım olarak Türkiye şampiyonu olmuştuk ve bunu biz tekrarladık ve iki yıl üst üste şampiyon olduk. Tabii ki ne dediğim gibi bu bir ekip işi ve e, arkadaşlarımız, antrenör arkadaşlarımız hep beraber gerçekten büyük bir çalışma geçirdik. Sporcularımızla beraber sonuçlarını elde ettik ve Kahramanmaraş'a, memleketimize e, şampiyonluklar getirdik ve bunun için çok mutluyuz.
Şimdi Sivas'ta yapılan müsabaka sonucunda elliye yakın sporcu eğitim merkezi var normalde. Ee, bunun içerisinde biz e, Kahramanmaraş olarak şampiyon olduk. sekiz yüz sporcu, iki yüze yakın kulüp vardı. Ee, büyük bir özveriyle çalıştık. Ekip olarak bütün arkadaşlarımız gece gündüz çalıştık, şampiyon olduk. İnşallah bu devamı daha çok gelecek. Gelecek yıllarda daha büyük başarılar bekliyoruz.
Güreş Eğitim Merkezi sporcularının Türkiye şampiyonluğunu tebrik etmek için ziyaret eden Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz ise genç pehlivanların milli takımlarda da boy göstereceklerini söylüyor.
Şu noktada çok mutluyuz. İşte ektiğimiz tohumların yeşerdiğini, hatta artık filizlenip fidan olmaya, ağaç olmaya devam ettiğini gördük. Bu güzel bir şey. İşte yapılan emeklerin karşılığını görmek hem bizleri hem antrenör arkadaşlarımızı hem onlara destek olan ailelerini çok mutlu ediyor. İnşallah bu böyle devam edecek. Önümüzdeki dönemde yine on beş yaşta şampiyonaya gidecekler. Orada da iddialı bizim ekip. Yani turnuvalarda Kahramanmaraş güreş takımı gittiği zaman ya burada Maraş var bakalım ne olacak. Bunlar yine bizi yener.
Demeye başladıklarını görüyoruz, hissediyoruz. Bu güzel bir şey. Ben burada emek harcayan, bu çocuklara bir aile şefkatiyle yaklaşan, kardeş abi şefkatiyle yaklaşan antrenör arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İdareci arkadaşlarımıza özveriyle bunlara destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Bunların mutluluğunu görmek de bizleri daha çok mutlu ediyor. İşte binayı iki bin yirmi bir yılında buraya taşıdıktan sonraki sürece daha ferah bir ortamlar oldu çocukların. Daha güzel imkanlara sahip oldular. Ve bu da başarıyı da peşine getirdi. İnşallah daha iyi bir noktalara gelecek. Biz önümüzdeki dönemde eğer kabul görürse bizim S E M bünyesine başka branşları da katmak istiyoruz. Çünkü burada fiziki imkanımız var. E, bu şekilde de şehrin sadece güreşte değil birçok branşta başarılı gençlerini görmeye devam edeceğiz diye ümit ediyorum. Ben emeklerinden dolayı tüm antrenör arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İdareci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah bizi başarılarla izlemeye devam edecek Kahramanmaraş halkımız diyorum.